Şurayı da söyleyeyim. Rabia kardeşimi hastane dönüşünde bize getirdiler. Kapıda oturduk, içeri girmedik, sıcak demişti diyor. Böyle bir ifadesi varmış Rabia'nın. Ama hastane, şimdi hastanede öğrenilir biliyor musun? Yani o tarihte kayıt açmış mı açmamış mı, randevu almış mı almamış mı? Tabii Gülnur Tuğaltay'a dönmezse hikaye. Ama hastanenin kayıtları da görülür. Gerçekten hastaneye gittiler mi gitmediler mi? Onun için mi geldiler? Yoksa hastaneyi bahane edip yeğenler oraya gelip Rabia ile birlikte gereken temizliği mi yaptılar? Bunların hepsi soru işareti tabii. Şimdi bak ben yine söylüyorum. Bu adam karısına, yani bu kadın kocasına demiş ki bizim oğlumuz Antalya'ya çalışmaya gitti. Kocası da bunu afiyetle yemiş mi? Yemiş. Buna da inanmış. Bu kadın televizyona çıktı. Televizyonda da adam da buna inandığını söyledi. O da ona inandığını söyledi. Adam gitmiş resmi ifadesine de bunu vermiş. Rabia sonra diyor ki şeye demiş diyor. Babasına demiş Antalya'ya çalışmaya gittim falan diye. Tabii bunların hepsi tartışılır. Okey. Peki Rabia bunu, yani onun Antalya'ya gitmediğini net bir şekilde bilen tek kişi kim abi? Rabia. Çünkü yalanı söyleyen Rabia. Ve dolayısıyla Rabia Aydın'ın evet, buna göre Rabia Aydın'ın evi boyamaya çalışması, eve boyacı araması, işte halılarla ilgilenmesi, o dönemlerde kayıp bildirimine güya gidecekken karakolun önünde, karakola girmeden önce defalarca Şahin Canbekli ile ve Toklar'la telefonda görüşmesi uzun uzun.
Necmettin Aydın.
Bunların hepsinin izahını vermesi gerekiyor. Öyle gözlerini kırparak, öyle kafasını çevirerek, Esra Hanım benim hiç haberim yok, oğluma ben kıyar mıyım diyerek değil. Gerçek anlamda açık. Çünkü bak Antalya yalanını söyleyen biri bir şeyler gizliyordur. Bir şeyler biliyordur. Bu net. Çünkü sen nokta atışı yapıyorsun. Nereye gitti? Antalya'ya çalışmaya gitti. Nereden geliyor bu senin aklına? Böyle bir şey de yok. Çocuğun Antalya'ya gittiğine dair hiçbir şey yok. Sadece teyzesinin evine gideceğini gösteren bir tren bileti ve daha sonra iptal edilen bir tren, vazgeçmiş bir tren bileti var. O mu aldı almadı orası bile belli değil. Yani ve dolayısıyla Antalya olayı %100 yalan mı abi? Yalan. Kesinleşti mi bu? Kesinleşti Antalya olayı. Peki bu yalanı söyleyen kişi evde bir. Yani çünkü yalan olduğunu tek bilen kişi o. Kardeşim evi sen temizlemeye çalışır mısın? Boyamaya çalışır mısın? Senin oğlun yok ortada ya. Onunla bir tartışma yaşamışsın. Bak kadın da görgü şahidi. Yani eltisi görgü şahidi. Bir tartışma yaşıyor. Sonra diyor kadın ona sorduğunda diyor ki kadına da diyor Antalya'ya gittiğini.
Ve bu Antalya kilidini kim kırıyor biliyor musunuz? Şimdi ben hep Necmettin Aydın diyorum ya.
Evet.
Necmettin Aydın, Necmettin Aydın. Şimdi Necmettin Aydın bu herkese Antalya diyor. Aynı Şükür Türkan'ın anası var ya Fatma. Onun gibi. Fatma da diyordu ki ben Şükür'ü evlendirdim.
Şimdi bunlar birilerini kaybettikleri zaman Mustafa Bey herkese şey söylüyorlar. Oraya gitti, evlendirdim, işte benim oğlum askere gitti falan. Ben bu çok hikaye. Ben ilk defa Fatih'in yayınını yapmıyorum. Her kayıpta ben bunu yaşadım. Anneye sorduğunuz zaman işte ben onu okula gönderdim. Gurbete gitti, Almanya'ya çalışmaya gitti. Şükür Türkan'ın annesi Fatma da diyordu ki ben Şükür'ü evlendirdim diyordu. Şimdi Rabia da diyor ki ben diyor Antalya'ya götürdüm. Antalya'ya çalışmaya gitti pardon. Şimdi burada bu kilidi kıran kim biliyor musunuz arkadaşlar? Necmettin Aydın. Necmettin Aydın diyor ki Rabia hele gel buraya. Gel buraya. Bu çocuk nereye gitti? Ya işte Tekirdağ, Lan nereye gitti oğlum? Sen Mahmut'u Antalya demişsin. Ya bu çocuğu çıkartacaksın diyor ya da Esra Erol'a katılacaksın diyor. Ve bu hikaye buradan başlıyor arkadaşlar. Antalya normalde herkese Antalya lafını giydirmişlerdi. İnandırmışlardı herkese Antalya'yı. Ama bu Antalya muhabbetini yalanlayan, Antalya Mantalya hikayesini yok sayan, kilidi kıran da Necmettin Aydın'dır. Esra Erol'a tuttu çıkarttı dedi. Sen yalan söylüyorsun. Ondan sonra aa tamam bana de yalan söylemiş. Antalya'ya gitmemiş şeylerine döndü ayağına. Yani burada Rabia dediğiniz gibi söylediği ya bir insan söyler bunu der ki arkadaş ben burada bunu söyledim bunun cevabı bu. Hiçbir sorunun cevabı yok Mustafa Bey. Hiçbir sorunun. Ve bu kadın hakkında hala bir çalışma mı yok artık, ifade mi yok bilmiyorum. Ben artık bizi bile huzursuz etti. Ya o kadar çok şey var. Hep ikili, hep böyle bir dönmeler, hep bir yalan. Ama senin hakkında hala bir gözaltı mözaltı yok yani bilmiyorum artık.
Evet, işte burada cinayet, şu artık rapor çıksa da cinayet soruşturmasına dönse. Şimdi